Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle hemen hatırlatayım, dinleyenlerimin çoğu abone değil. Eğer abone değilseniz abone olmanızı hatırlatırım. Teşekkürler. Öyleyse devam edelim. Psikanalizde alt bilinç, ego ve süperego, insan zihninde etkileşime giren 3 katman kümesidir. İlk defa Sigmund Freud tarafından yapılan psişe modellemesiyle tanımlandı. Bu üç katman bir kişinin zihinsel yaşamının faaliyetlerini ve etkileşimlerini tanımlayan teorik yapılardır. Psişenin ego psikolojisi modelinde alt ego, koordine edilmiş zevk temelli içgüdüsel arzular kümesidir. Temel ve en ilkel benliktir. Aynı kaynağı cinsellik ve açlık gibi ihtiyaçların en bencilce doyurulmasıdır. Süperego eleştirel ve ahlaki rolü oynar ve ego, id'in içgüdüsel arzuları ile eleştirel süperegonun arasında aracılık eden gerçekçi bir katmandır. İd yani alt ego bu hayali istekleri gerçeklikle ölçüp mümkünatı değerlendiren katmandır. Süperego, baba figürünün ve kültürel adetlerinin içselleştirilmiş bir sembolüdür. İd'in yani alt egonun ihtiyaç ve talepleriyle çatışma halindedir. İd'e karşı saldırgandır. Tabuları ayakta tutar. Oedipus kompleksinin çözümü için baba figürünün içselleştirilmesidir. İnsanların kendilerini nasıl suçlu ve kötü, utanç verici veya zayıf olarak gördüklerine veya bazı şeyleri yapmaya mecbur hissettiklerine bakılarak süperegonun varlığı gözlemlenebilir. Ego yani ben. İnsanın kendine özgü, ruhsal ve bedensel bütünlüğünün algılayışının genel ve soyut adıdır. Egonun yapısı gerçeklik ilkesinin baskısı altındadır. Fonksiyonu ise kişiliğin korunması ve bunun zihinsel gerçeğe uyum ve çatışmaların çözümlenmesidir. Egonun ideali birincil narsizmden kişinin kendisine karşı duyduğu sevgi olarak adlandırdığımız ve çevresindeki kişiler ve aile ile özdeşlikten meydana gelen kişiliğin eğilimidir. Bu özdeşlik kişinin kendi benliğine karşı beslediği sevgiyi değiştirir ve ikincil narsizm derecesine düşürür. İdeal ego çocukluklardaki her şeyi yapabilme hayalinin daha sonraki özdeşliklerle değişerek çizgi roman kahramanlarıyla özdeşleşmeye, yani ünlü ve güçlü kişileri benimsemeye dayanarak aldığı yeni şeklidir. İnsanı toplumsal gelişim teorisi ekseninde ele alan Freud, bilinci yani alt egoyu, idi, ego ve süperego olarak üç ayrı ruhsal kategoriye ayırır. Buradan yola çıkarak insanın toplum içerisindeki sosyal durumu analiz edilmektedir. Birinci Dünya Savaşı'nın beraberinde getirdiği yıkım ve binlerce insanın ortadan kaldırılması sonucu ciddi anlamda vicdan olgusunu sorgulamaya giden Freud, bu üç aşama ile insanın karar ve yargı sistemini çözmeye çalışmıştır. İnsanların bir anda nasıl bu üç aşamayı taşıdıkları ve nasıl duygularının kurbanı olabildiklerini yaşayarak gören Freud, buna 100 yıldır tartışılıp çürütülemeyen tezleriyle açıklık getirmeye çalışmıştır.
Alt bilinç içimizdeki doyumsuz hayvandır. Kendisini yalnızca ihtiyaçlara göre ayarlayan, eleştiri kabul etmeyen, güdüsel, durdurulamayan yanımızdır. Buna verilebilecek en iyi örnek cinsellik, saldırganlık, açlık ve benzeri. Bu yönü ağır basan birey vicdan olgusundan yoksundur. Bilincin orta aşaması olarak da Freud'un izah ettiği benlik yani ego, doğa ya da çevre ile id yani alt bilinç ile arasındaki bir denge unsurudur. Çevrede ya da doğada bulunan maddelerin uygunluğunu yine tarafsız bir zeminde kontrol eder ve bu nesnelerin uygun olup olmadığını belirler. Aynı zamanda eleştiri yapan bölüm olup güdüleri durdurma ile ilgilenir. Örneğin alt bilinç olarak izah edilen id açıkladığı zaman hemen bir şeyleri bulup yemeyi amaçlar. Ancak benlik, ego bunun daha uygun bir zamanda olması veya olmaması gerektiğini hatırlatıp onu dizginler. Üst benlik, süperego, kural ve değerler bütünlüğü içinde insana yön veren bölümdür. Bu bölümde vicdan da denilebilir. Bu bölüm daha çok emir ve yasaklara göre bir rol belirler. İyi ya da kötüyü başladığımız süreçlerle gelişir ve olgunlaşır. Zamanla aile, anne ve baba, çevre, okul, din, geleneklerden öğrendiklerimiz içselleştirilir ve bizim değer ve kurallar bütünlüğümüzün oluşmasına yardım eder. Bu açıdan bu üç temel bilinç şekillenmesinin belli düzeylerde bizlerde yetersiz olması gerçekten iyi olmaz. İnsan düşünen bir varlık ve zararı önceden hesaplayabilecek, sonradan öğrenebilecek bir yapıya sahiptir. Kimi bunun Tanrı'dan geldiğini düşünür, kimi de Freud gibi evrim kuramı şeklinde izah eder. İkisinde de ortak olgu vicdandır. Freud'a göre id, kişinin ilkel benliğidir. Hazım, doyumu ilkesine göre çalışır. Hiçbir sosyal kuralı önemsemeyen id'in tek istediği, isteğinin anında yerine getirilmesidir. İd'i baskın olarak bebeklerde görebiliriz. İd için aynı zamanda kişiliğin çocuksu tarafı da denilebilir. Kişilik gelişimini dönemlere ayıran eğitim bilimciler id'in bu dönemlerinin en alt basamağında yer aldığını söyleseler de kişisel gelişim basamaklarının herhangi birisinde sorun yaşayan bir bireylerde idlere çok sık rastlanabilir. Bu bireyde idin dengelemek için ego yani kişilik savunma mekanizması devreye girer. Süperego, üst benlik, bir kişilik şemasında planlanan kişiliğin en yüksek merci bene karşı bir denetleyici ya da bir yargıç rolünü oynar. S, ten gelen isteklerin ben tarafından ya olduğu gibi ya da bazı değişikliklere kabulüne izin verir ya da tümüyle geriye çevrilmesini buyurur. Tüm ahlaksal kısıtlamaların temsilcisi mükemmellik yolundaki çabaların savunucusudur. Bilinç dışında etkinliğini sürdürür, ahlaksal bir yaşamın savunucusu aynı zamanda ilgili yasaya uyulup uyulmadığının denetleyicisidir.
Oedipus kompleksinin kaybolmasıyla ortaya çıkar. Çocuk zamanla yasak Oedipus kompleksiyle ilgili olan doyumundan el çeker. Anne ve babasıyla özdeşleri ve yasakları bir iç yansıtımla kendisine mal eder. Diğer yönden eğitimle medeniyet yaşamının ahlak ve vicdan ve benzeri konularda gerekli üst ben kapsamına girer. Çocuklarda üst benin kuruluşunda anne ve baba değil onların üst benleri model alınır. Böylece üst ben geleneğin taşıyıcısı işini görür. Melanie Klein'e göre çocuklarda henüz gelişimin oral evresinde bir üst ben oluşur. Üst ben ile o alt bilinç arasındaki çatışmaları bazı nevrozlarda örneğin fobilerle saplantı nevrozlarındakinden daha büyük rol üstlenir. Gündelik yaşamımıza özgü kısa bir tanım yapacak olursak, ahlak ve ahlaki ölçüm analiz kısıtlamalarının ve vicdan ve benzeri konularda kavramların simgesi yöneticisidir. Şimdilik buraya kadardı. Bu ve bunun gibi konular için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kitaplarla kalın, bilim ile kalın, hoşça kalın.